Milletin bağrında temiz bir kuşak yetişiyor, bu eseri onlara bırakacağım ve gözüm arkada kalmayacak.
Yükselen yeni nesil, istikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak sizsiniz.
Ordularımızın kazandığı zafer, sizin ve sizin ordularınızın kazandığı zaferler için yalnızca zemin hazırlamıştır. Gerçek zaferleri siz kazanacak, devam edeceksiniz ve mutlaka başarılı olacaksınız.
Türk gençliği amaca ve bizim yüksek ülkümüze durmadan ve yorulmadan yürüyecektir.
Özgür fikirler uygulamaya geçtiği zaman Türk milleti yükselecektir.
Türk milletinin karakterine ve adaletlerine en uygun olan idare Cumhuriyet idaresidir.
Cumhuriyet, düşüncesi hür, anlayışı hür, vicdanı hür nesiller ister.
Cumhuriyet, düşüncede, bilgide, sağlıkta güçlü ve yüksek karakterli koruyucular ister.